Fırat Üniversitesi Jeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ercan Aksoy, son günlerde yaşanan sarsıntılarla birlikte özellikle Doğu Anadolu Fayı ve Kuzey Anadolu Fayı hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Fay bölümü neden riskli?
Aksoy, esas riskin uzun süredir sessiz kalan Palu-Bingöl hattında olduğunu vurguladı. Profesör Doktor Aksoy, sismik boşluk kavramını şöyle açıklıyor. Depremin meydana gelme süresi dolmuş ama henüz kırılmamış faylar sismik boşluk oluşturur. Palu-Bingöl arası bu tanıma birebir uyuyor. Bu bölge yaklaşık iki yüz elli yıldır büyük bir deprem üretmedi. Uzmanlara göre bu durum, büyük bir enerjinin biriktiğini ve riskin her geçen gün arttığını gösteriyor.
Şimdi iki bin yirmide aslında başladı diyebiliriz.
Aksoy, altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Doğu Anadolu fay zonunun büyük kısmının kırıldığını belirtti.
Ee, sismik aktivite iki bin yirmiden önce de beş yıl uzun bir deprem etkinliğini gördük ve yirmi dört Ocak iki bin yirmi önce birkaç ay önce yine beş üzeri deprem meydana geldi.
Bu büyük depremler sonrası kırılan faylarda tekrar büyük deprem beklemek doğru değil. Ancak kırılmayan segmentler hala ciddi risk taşıyor. Palu-Bingöl aralığında yer alan Yedisu segmentine dikkat çeken Aksoy, bu bölgede en son büyük depremin bin yedi yüz seksen dörtte meydana geldiğini hatırlattı.
Ocak depremini iki bin yirmi ve yaklaşık
Deprem tekrarlanma aralığına göre tarih doldu. yetmiş beş kilometrelik bu fay hattının tamamı kırılırsa yedi ve üzeri bir deprem olabilir.
iki bin yirmi sonlarında Uludağ fayı dediğimiz, yani biraz Elazığ havaalanı civarı
yirmi üç Nisan iki bin yirmi beşte İstanbul'da meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki deprem hakkında da konuşan Aksoy, bu depremin Marmara Fayı üzerindeki gerilimi gösterdiğini belirtti.
yine beş büyüklüğünde depremler yaşadık. Bunlar benzeri Anadolu fayında çok bir ortaya koyuyor depremler.
Depremle yaşamayı öğrenmeliyiz. Yapılaşma ve zemin uyumuna dikkat. Son olarak Aksoy, yapılaşmanın mutlaka zemin etütlerine uygun olması gerektiğinin altını çizdi.
Elazığ depreminde arkasından kuzeydeki
Yüzey kırıklarının olduğu bölgelerde yapılaşma yapılmamalı.
benzer Şubat iki bin yirmi depremlerinde Pazarcık depremi diye adlandırdığımız depremden hemen sonra dokuz saat gibi çok kısa bir süre sonra Elbistan e, merkezli Kuzey Kol üzerinde e, ikinci bir depremi yaşadık.
Zemin analizine uygun, depreme dayanıklı yapılar inşa edilmelidir.
E, bu biraz da Doğu, pardon, Doğu Anadolu fay zonunun deprem üretme karakteristiği hakkında da bize bilgi veriyor. Benzer olayları bin sekiz yüz yetmiş dört ve bin sekiz yüz yetmiş beş Elazığ çevresine meydana gelen depremleri, depremlerde görüyoruz. Benzer şekilde bin sekiz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz beş yıllarında Kale civarında, Malatya'nın Kale ilçesi ki yakın zamanda yine orada da bir deprem meydana gelmişti. Orada bu şekilde belli aralıklarla, e, bu aralık işte en son altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde dokuz saatti. E, Elazığ çevresinde bir yıla yakın bin sekiz yüz yetmiş dört yetmiş beş, Kale çevresinde de e, on küsür yıl olarak göze çarpıyor ama adeta bir karakteristiği gibi e, algılayabiliriz veya yorumlayabiliriz. altı Şubat e, depreminden sonra altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde e, fayın büyük bir bölümü dört yüz kilometrenin üzerinde bir bölüm kırıldı.
Bu ana kırıklar üzerinde, ana faylar üzerinde önemli bir enerji boşalmasına sebep oldu. Dolayısıyla kırılan fayların tekrar deprem üretebilmesi için belirli bir zaman geçmesi gerekiyor. Çünkü enerji birikmesi lazım ve bu enerjinin deprem ortaya çıkarması lazım. O yüzden o kırılan bölümler üzerinde büyük bir deprem beklemek doğru olmaz. Peki bölgede diğer olan depremleri nasıl yorumlayacağız? Çünkü bu depremler bir tek kırık şeklinde değil, pardon faylar tek bir kırık şeklinde değil, birden fazla bölümü var, segment olarak adlandırılıyor. Her bir segmentin de pek çok kolu var. Dolayısıyla kırılmayan bölümler altı Şubat sırasında kırılmayan bölümler üzerinde e, pek çok deprem meydana geldi. E bunları hala yaşıyoruz. E, Elazığ çevresinde de zaman zaman meydana geliyor. Özellikle altı Şubat iki bin yirmi üç e, depreminde meydana gelen e, kırılmaların uç noktalarında, ki bunların güneybatı ucunda Göksun civarı, e, Hatay civarı var. E, Kuzeydoğu'ya geldiğimiz zaman Malatya Yeşilyurt çevresinde çok sık yaşıyoruz ve Sincik çevresinde. Bunlar e, kırılan fayın uç bölümleri. Dolayısıyla buralarda da depremin olması gayet normal, beklenilen bir şey. E, ama büyük bir depremin kırılan faylar üzerine beklenmesi doğru değil. Risk taşıyan yerler nerede diye böyle bir e, bakacak olursak e, Doğu Anadolu fay zonu üzerinde e, tabii ki dedim kırılmayan kollar, küçük kollar üzerinde her zaman için dört dört buçuk e, büyüklüğünde depremler yaşamamız gayet normal. Bunlardan korkmamak lazım. E, ama esas tehlike e, Palu ve Bingöl arasındaki bölüm uzun zamandan beri deprem üretmiyor. Bunlara sismik boşluk adı veriliyor. Yani depremin meydana gelme süresi dolmuş ama deprem henüz ortaya çıkmamış. E, buralar, e, burası riskli gözüküyor. E, tabii burada olabilecek bir deprem e, Elazığ içinde risk taşıyor. Çevre iller içinde, Bingöl başta olmak üzere, diğer ilçeler, yakın ilçeler içinde. E, en son söyleyeceğim şu arada söylemek isterim. Şimdi e, gerek Doğu Anadolu fay zonu üzerinde meydana gelen depremler belli aralıklarla, az önce de bahsettim, bin küsür kilometre uzunluğunda bir faydan bahsediyoruz. Bunun farklı farklı bölümleri var ve yeterli enerji biriktiği zaman bu faylar kırılarak deprem üretiyor. Artık bu bilinen bir gerçek. Hem yaşayarak gördük hem tarihsel dönemdeki kayıtlardan biliyoruz.
O halde yapmamız gereken, depremin ne zaman meydana geleceğini de bilme şansımız yok şu an için. Ama nerede meydana gelebileceğini bilebiliyoruz. Çünkü faylarımızın yeri belli, haritalandı. Özellikle altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra çok yoğun bir saha çalışması gerçekleştirildi. Haritalamalar yapıldı, algılamalar, uzaktan algılamalar yapıldı, hava fotoğrafları, drone uçuşları, yani çok zengin bir veri kaynağına sahibiz. Şimdi yapılması gereken artık bu yüzey kırıklarının olduğu yerde fayın nereden geçtiğini bildiğimize göre yapılaşma yapmamak, diğer yerlerde yapılaşma yaparken de zemine uygun yapı tipini seçmek. Yedisu segmentinden bahsediliyor. Yedisu, Erzincan havzası ile, yani Erzincan şehrinin olduğu çöküntü alanı, ovası diyelim, doğusundaki Karlıova'ya doğru olan bölümde bir ilçe, Yedisu ilçesi. Bunun arasında kalan yaklaşık yetmiş beş kilometrelik bir fay bölümü. En son e, depremini bin yedi yüz seksen dörtlerde ürettiğine göre, yani iki yüz yılın üzerinde, iki yüz elli yıl civarında bir zaman geçmiş. Bu deprem üzerine, bu fay üzerinde yapılan çalışmalar, deprem tekrarlanma aralığı dediğimiz, yani bir her fayın belirli aralıklarla deprem üretme potansiyeli var. Bu tarihin dolduğunu gösteriyor, bu zaman aralığının. Dolayısıyla burası da az önce bahsettiğim e, Palu ve Bingöl arasındaki sismik boşluk gibi bir sismik boşluk olarak kabul ediliyor. E, bunun üzerinde de yetmiş beş kilometrenin tamamının kırılacağını düşünürsek yedi ve üzerinde bir depremin meydana gelmesi ihtimal dahilinde. Ancak şunu da belirtmekte yarar var. Yani fayın tamamının kırılacağını da her zaman bilemeyiz. Ne kadarlık bölümü kırılacak? Yani biz en kötü senaryoya göre kendimizi ayarlayalım. Eğer daha az bir bölümü kırılırsa, daha düşük e, mertebede, örneğin altı, altı buçuk gibi yıkıcı olmayan bir deprem meydana gelirse o da bizim şansımız olacak. Kuzey Anadolu fay zonunun batı ucuna gelecek olursak yirmi üç Nisan'da saat on iki kırk dokuzda bilindiği gibi altı virgül iki büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Bu e, dillendirilen, beklenen Marmara depreminin bir fayın bir bölümünde, Orta Marmara segmenti adı verilen bir yerde meydana geldi. Silivri açıklarında. Ee, öncesinde küçük bir deprem, e, üçün üzerinde bir deprem meydana geldi. Arkasından altı virgül iki meydana geldikten sonra ana şok. iki yüze yaklaşan, şu ana kadar iki yüze yaklaşan artçının meydana geldiğini görüyoruz. Ve bu artçılar da gene Silivri ve Büyükçekmece'nin güneyinde Marmara Denizi içerisinde. Yani bu açıdan baktığımızda bağımsız bir deprem ve artçıları var. Ama çok sayıda artçının olması aynı zamanda o bölgedeki fayların da gerilim halinde olduğunu, oralarda da kırılmalar meydana geldiğini gösteriyor.
Tabii bu orada ben çalışmadığım için ayrıntıya girmem mümkün değil ama e, literatürden takip ettiğimiz kadarıyla farklı kırılmadığı, kırılmayan faylar da var. Ama bunların zamanını ne zaman deprem üretir söylemek mümkün değil ama bir risk olarak orada durduğunu söylemek de doğru olur.
Heh, şurada. Ee, yok, sonuçlarda mıydı? <clears throat>